Evleri hane hane da parlayı gümüş anne. Evleri hane hane parlayı gümüş anne. Gümüş anne kızları da dünyalarda bir tane. Gümüş anne kızları dünyalarda bir tane. Aldım bakır kazanı kalayladım içini. Aldım bakır kazanı da kalayladım içini. Vurdum Tonya yukarıda sen de yükle göçünü. Vurdum Tonya yukarıda sen de yükle göçünü. torunla da ben yorula yorula Gidemedim torunla da ben yorula yorula Vermedi senin neler, iki gözü kör ola Vermedi seni nenen iki gözü kör ola Ah kadirga, kadirga da bittim içim enleri Ah kadirga, kadirga da bittim içim enleri Aca nasıl geçeyi da ben sus geçen günleri Aca nasıl geçeyi da ben sus geçen günleri Geliyor <laughs> kıranda da çık kapıya buranda Ay kıranda da çık kapıya buranda Yatalım uyanalım horozlar bayranda Yatalım uyanalım da horozlar bayranda Gürgenin tepesinde kuri kuri burdaklar Gürgenin tepesinde de kuri kuri burdaklar Al işte durmayı da yarıya ben burdaklar Al işte de durmayı da yapın